Herkese merhaba, ben Samet Güler. Geçtiğimiz hafta yayınladığımız Yıldız, Samanyolu ve Dönen Yıldız izleri nasıl çekilir konulu videomuzda yıldız fotoğraflarını nasıl düzenleyebileceğinizi ayrı bir videoda göstereceğiz demiştik. Camera Raw programında nasıl düzenleyebileceğimize bakalım. Sonra da çektiğimiz çoklu kareleri birleştirelim. Fotoğrafımızı RAW formatta çektiğimiz için direkt Camera Raw programında açtı. Sağ üstte diyafram, enstantane, I S O gibi çekim değerlerini görebilirsiniz. Önce Lens Correction sekmesinde lensimizin perspektif gibi olası hatalarını ve kromatik düzeltme ile kontür çizgilerinde oluşan mavi mor çizgileri yok edelim. Kadrajımızda yamukluk varsa onu da kadraj düzeltmeden onarabiliyoruz. White Balance yani beyaz dengesi önemli. Yıldız fotoğraflarında tungsten tonlara kaymamız gerektiğini daha önce vurgulamıştık. Dilerseniz tint sekmesiyle de magenta tonun vurgusunu arttırabilirsiniz. Pozlama sekmesinde ışın parlaklığıyla oynayabiliyorsunuz. Highlight sekmesiyle olası ışık parlamalarını kısabilir veya azsa arttırabiliriz. Shadows yani gölge sekmesiyle karanlık çıkan yerleri açabiliyoruz. Texture ile dokularımızı daha keskin hale getirebiliriz. Dehaze ile varsa sis etkisini azaltabiliriz. Yaptıklarımızın öncesi ve sonrasına sağ alttan dönüşümlü bakabiliriz bu arada. Detaylar panelinde keskinlik, gren azaltma gibi işlemler yapabiliyoruz. Yüksek I S O'dan ve uzun pozlamadan kaynaklı kumlanmayı burada azaltabiliriz. Renk paletinde her renge hem doygunluk verebiliyoruz hem de azaltabiliyoruz. Hem parlaklığını açabiliyoruz hem de tonlamasını değiştirebiliyoruz. Yandaki menülerde bölgesel düzenlemeler yapabiliyoruz. Kadraj düzenleyebiliyor, otomatik olarak perspektif düzeltmesi yapabiliyor, elle boyayabiliyor, leke giderebiliyor, kısmi bölgelerden pozlamayı açabiliyor ya da koyultabiliyorsunuz. Biz gökyüzünü seçip yıldızlara hem keskinlik verelim hem de beyaz tonun parlaklığını arttıralım.
Son olarak da sağ alttan Open diyerek Photoshop'a geçebilir, JPEG olarak dilediğiniz çözünürlükte kaydedebilirsiniz. Gelelim çoklu fotoğrafları birleştirme işlemine. Genelde RAW görsel formatında çekim yapın deriz hep ama çoklu fotoğraf birleştirmelerini JPEG fotoğraflarla yapıyoruz. O yüzden dilerseniz çekim esnasında RAW yerine direkt JPEG formatta ve tungsten beyaz ayarında çekebilirsiniz. RAW çektiyseniz öncelikle fotoğraf setini Camera Raw veya Lightroom programında açmanız ve düzenlemeniz gerekir. Bu düzenlemeyi diğer fotoğraflara kopyalamalı ve JPEG olarak kaydettikten sonra birleştirmelisiniz. RAW çekmeniz halinde düzenlemeyi setin diğer fotoğraflarını nasıl kopyalayabileceğinizi de kısaca gösterelim. İlk alternatif daha zahmetsiz elbette. Evet, fotoğrafımızı JPEG olarak kaydettik. Şimdi StarStaX programında birleştirmeyi başlayalım. Biz daha önce StarStaX programını indirmiştik. O yüzden direkt açıyorum. İndirme linkini açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Çoklu karelerde gereksiz ışık sızmalarının olduğu fotoğrafları setin içinden çıkarabiliriz demiştik. Bu sette bir tane var. Onu direkt silebiliriz. Ve birleştirmeye başlıyoruz.
Astrofotoğrafçılık biraz tecrübe, biraz azim, biraz da şans gerektiriyor. Neden şans gerektiriyor? Çünkü doğa ne derse o oluyor. Gökyüzünü bir anda bulut sarabiliyor ya da kuvvetli bir rüzgar esiyor ve tripodun sabit durmasına engel oluyor. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız ücretsiz abone olabilirsiniz. Biz de motivasyonumuzu kaybetmez, videoları büyük bir keyifle hazırlamaya devam ederiz. Beğen butonuna tıklayarak ilginizi de esirgemezseniz mutlu oluruz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.